Sakın bağırma, atmıyorsun oraya. Bu emsin. Tamam, tamam. Hadi sen de git.
2019'da pandemiden sonra köye geldikten sonra bir daha İstanbul'a dönmedim. Bu içeride 3-4 ay kalma sürecinin verdiği sıkıcılıktan. İstanbul'a dönmedim, köyde kaldım. Köyde kalınca da doğal olarak bir işim yoktu. Çok sıkılıyordum, bir şeylerle uğraşmak istiyordum. O ara 2 tane arı kovanı aldım. Ama 2 tane arı kovanı beni tatmin etmediği için bir şeyler yapmak istedim. Benim amcaoğlu koyun almak istiyordu. Dedi ki gel beraber sen de biraz al. Ben bakarım, ederim, yardımcı olurum sana. Birlikte koyun aldık. Ben 10 tane koyun aldım. O da 40 tane koyun aldı. Ben tek başıma devam edeyim dedim. Yaklaşık 2-3 senedir yalnız bakıyorum. Tek başıma devam ediyorum. İşte 10 taneyle başladığım koyun şu an kuzusuyla beraber toplam bir 70-75 tane hayvanım var. Arılarım da işte 2 taneyle başladım. İşte 10'a çıkıyor, 12'ye çıkıyor, tekrar düşüyor. Şu an 7 tane arı kovanım da var. Bir yandan da arıcılık yapıyorum. Köyde kalmak gerçekten bir şeylerle uğraşmayınca ben sıkılıyorum yani. İlla ki bir şeylerle uğraşmam lazım, bir şeyler üretmem lazım. Yaz olduğu zaman hayvanları yaylaya gönderiyorum. Birilerine katıyorum, çobanları olan birilerine yaylaya gönderiyorum. Burada işte bahçedir, bostandır, bir şeyler ekiyorum. Meyve oluyor bizim burada. Kayısı var, vişne var, kiraz var vesaire. Onları işte kurutuyoruz, reçelini yapıyoruz. Bu arada Kazma İlçe Eş Başkanlığı da yapıyorum. Tabii ki aksaklıklar oluyor. Zaman zaman hepsine bir anda yetişmek zor oluyor. Çünkü yalnız yaşıyorum. Kimse de yanımda yok ailemden. Evli de değilim, çoluğum çocuğum da yok. O yüzden yalnız olunca zor da oluyor yani. Bir yandan ilçeye gidiyorum, bazen ile gitmek zorunda kalıyorum, bazen şehir dışına çıkmak zorunda kalıyorum. Zorlandığım noktalar çok oluyor. Ama tabii ki bir şeylerle uğraşmak gerekiyor. Seviyorum, duygusal bağ kuracaksın diyen arkadaşlar çok oldu. Tabii ki duygusal bağ da kuruluyor ister istemez o canlılarla. Zevkli yanları da çoktur ama zor yanları da çoktur. <laughs> Yani en azından kendin bir şeyler yapıyorsun, bir şeyler üretiyorsun. Ekonomik anlamda parasal bir ihtiyacın olduğu zaman bir tane koyununu satıp ihtiyacını giderebiliyorsun. Atıyorum onun sütünü yiyorsun, yoğurdunu, peynirini yiyorsun. Kardeşlerim gelir, ailem gelir yazın. Çoban olmadığı zaman ben bu sonbaharda yaklaşık 1,5 aya yakın Kasım, Aralık, Aralık'ın 10'una 13'üne kadar kendim otlatmak zorunda kaldım. Çoban yoktu. Kimse katmak istemiyordu kendi hayvanını ve ben onu tek başıma otlatmak zorunda kalıyordum. Bazen işim olduğu zaman, çok sıkıştığım zaman komşulara falan hani rica minnet teslim ediyordum ama olmuyordu. Genelde kendim yapmak zorunda kalıyorum.
O yüzden de yani meşakkatli bir iş. Tavsiye eder miyim? <laughs> Bilmiyorum. Ya tabii ekonomik anlamda katkı oluyor yani sonuçta benim şeyime katkı oluyor. Ben mesela yaz olduğu zaman bahçede çıkan bütün meyveden reçel yaparım. Kayısı yaparım, vişne yaparım, her şeyden reçelimi yaparım mesela. Onu bir de biz kurutuyoruz. Kurutunca da kışın kompostosunu yapıyoruz. Mesela elmayı kurutuyoruz, kayısıyı, eriği, vişneyi hepsini kuruturuz da. Hem konservesini yaparız. Ama genelde kuruturuz. Yani konserve yapan da çok da ben kurutuyorum mesela. Reçelini yapıyorum, yiyoruz. Yani ekonomik anlamda da tabii ki katkısı olmaz mı? Bir sofra kurduğum zaman mesela kendi yaptığım şeyleri koyunca mutlu oluyorum. Ben sabah saat 7'de kalkıyorum. Önce kalkıyorum, sobamı yakıyorum. Sobayı yakıyorum, üzerine çayımı koyuyorum. Yatağımı toparlıyorum. Hayvanın içine gideceğim, kıyafetimi giyiyorum, gidiyorum hayvanların içine. Hayvanların yemini veriyorum, suyunu, yemini, her şeyini veriyorum. Yaklaşık bir 40 dakika falan sürüyor işim. Yarım saat 40 dakika. Ondan sonra geliyorum eve. Sobam yanmış, çayım kaynamış, kahvaltımı yapıyorum. Kahvaltımı yaptıktan sonra işte evde toparlanacak şeyler varsa toparlıyorum, ediyorum. Bazen kendime keyif işte kahvemi yapıyorum, oturuyorum, kahvemi içiyorum. Televizyon izliyorum, kitap okuyorum. Bazen ama uyumak istersem uyuyorum. İşte öğlen saatlerinde tavukları çıkarıyorum. Yemini ver, şuyun buyun derken bazen işte komşular gelir, bir sohbet, muhabbet, bir çay. Ondan sonra saat 3.30-4 gibi tekrar hayvanlarımı gidiyorum, yemini veriyorum, suyunu veriyorum. Kuzuların altını işte kurutmak için şey serpiyorum. Ondan sonracığıma kuzuların da yemini veriyorum o arada. Hepsinin verdikten sonra kapısını kapatıp çıkıyorum, eve geliyorum. Elimi yüzümü yıkıyorum, sobam yanıyor, yemeğimi yiyorum. Ben üretsinler diyorum. Hani bir şeyler üretmek insanı mutlu ediyor. Bir şeyler yapmak, çalışmak, aile bütçesine, kendin için, ailen için, çevren için bir şey. Mesela ben Kazman'da ilçe eş başkanlığı yaptığım zaman ben tutuklu ailelerine, arkadaşlar da bilir, çok yardımcı olurdum. Çünkü kendi ürettiğim, kendi yaptığımla yaptığım için mutlu oluyordum. Onlara elimden geldiği kadar küçük yardımlarda bulunuyordum. Ama o beni mutlu ediyordu çünkü kendi kazancımdı. Kimseden almak zorunda kalmıyordum. Kimseden istemek zorunda kalmıyordum. Yani bir kadın isterse hayatı her anlamda güzelleştirebilir bence. Onlar gidiyor. Ben de yaylaya gönderiyorum hayvanı. Şimdi şu arpayı.